Cesur Akgün Turizm Danışmanlık Hizmetleri uzun yılların deneyimiyle iki bin on beş yılından bu yana İstanbul Beyoğlu'nda faaliyet gösteriyor. Firma kurumsal şirketlere turizm alanında belgelendirme hizmetleri sunuyor. Dürüst çalışmayı ilke edinerek sektörde yer aldıklarını belirten firma yönetim kurulu başkanı Cesur Akgün çalışmalarını mikrofonlarımıza anlatıyor.
Ee, ben e, Cesur Temur Akgün, e, Yönetim Kurulu Başkanıyım. Cesur Akgün Turizm Danışmanlık Hizmetleri'nin. E, doksan dokuz yılından beri sektörün içindeyim. Çeşitli firmalarda, çeşitli işlerde bulundum sektörle alakalı. Bu firmamı da iki bin on beş yılında kurdum. Benim bir logom vardır. Logomda bin dokuz yüz doksan dokuz yazar. Ben bu yola çıktığımın ilk yılıdır o. O yüzden doksan dokuz yılı yazar. Cesur Akgün Turizm Danışmanlık Hizmetleri olarak yaptığımız hizmetler, e, seyahat acentaları işletme belgesi, aracı kuruluş sağlık turizm yetki belgeleri, e, turizm işletme belgesi ve yatırım belgeleri, I A T A gibi belgelerin, e, se-, seyahat acentası olmak isteyen ya da turizme girmek isteyen şirketlerin, e, belgelendirilmesiyle alakalı hizmet veriyoruz. Biz her şeyden önce, e, dürüst çalışmayı ilke edinmiş bir firmayız. Ve insanların işlerini, e, şirketlerin işlerini kolaylaştırmak, hızlı sonuçlandırmak için varız. Ben öncelikle şunu tavsiye ediyorum. E, danışmanlığını yapacak firmanın, e, önce bir geçmişine baksınlar, Evet. referanslarına baksınlar. Kimlerle çalışmış, sektörde yeri nerede o kişilerin, e, nasıl yer edinmişler. Bunlar elzem, önemli. E, bunun haricinde de işi nasıl sonuçlandırdığıyla alakalı, sizinle nasıl ilgilendir-, ilgilendiğiyle alakalı hizmetine de bakmaları gerekiyor tabii. E, referanslarını araştırsınlar, sorsunlar, onlardan referans alsınlar. Ondan sonra da, e, çalışmaya başlasınlar. Bu benimle aynı işi yapan arkadaşlar için de geçerli. Ama, e, biz her zaman herkesten bir adım öndeyiz bu danışmanlık hizmetimizde. Ben, e, örnek veriyorum, her işimde mutlaka Ankara'ya, bakanlığa gidiyorum. E, tabii burada, e, gelişen, e, yas-, yasalarla alakalı, mevzuatlarla alakalı gelişen bütün her şeyden haberimiz oluyor.
Cesur Akgün danışmanlık hizmetlerinde rakiplerinden bir adım önde olduklarını belirterek Türkiye'nin her yerine hizmet verdiklerini dile getiriyor.
Cesur Akgün Turizm Danışmanlık Hizmetleri olarak biz Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz. Bu Antalya'dan da oluyor, İzmir'den de oluyor, Hakkari'den oluyor, Van'dan oluyor. Ee, yani Edirne gibi, yani Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna kadar hizmet veriyoruz. Ee, benim e, hedefim sektörde acente olmamış, kaçak faaliyet yapan ya da bu işleri nasıl ilerleyeceğini bilmeyen şirketlere yardımcı olmak ve onların kanunlar bin altı yüz on sekiz yasa gereğince e, seyahat acentası ya da diğer e, yasaların gerektirdiği e, belgeleri sahip olmalarını sağlamak ve onlara doğru, düzgün, ahlaklı bir hizmet vermek. Cesur Akgün Turizm Danışmanlık Hizmetleri olarak e, İstanbul Bey merkezli Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde Alihan İş Merkezi'nde ofisimiz, kapımız herkese açıktır. Her zaman gelebilirler. Ee, bir şeyler sormak, bir şeyler danışmak için de e, direkt de arayabilirler bizi. Telefonlarımız web, site, web sitemizde mevcut. E, sosyal medyadan da takip edebilirler bizi. Instagram adresimiz Turizm Danışmanlık diye var. E, Facebook aynı şekilde. E, buradan e, bize her türlü ulaşabilirler. Web sitemizi inceleyebilirler. Turizm Danışmanlık Hizmetleri nokta com olarak.